Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz bilgi verici videoların devamı için, YouTube kanalıma sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. bim yirmi dokuz Mart kataloğu birbirinden cazip fiyatlı ürünleri sergilemeye devam ediyor. Bunlardan biri de, T C L marka kırk üç inç Smart Google T V, ürün kodu T C L kırk üç L beş A. yüz sekiz santimetre ekrana sahip olan bu televizyon, yirmi dokuz Mart Cuma gününden itibaren, sadece sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatıyla satışa sunulacaktır. T C L kırk üç L beş A, uygun fiyatlı bir kırk üç inç Smart Google T V arayanlar için ideal bir seçenek. Full H D çözünürlüğe, Google T V işletim sistemine ve çeşitli özelliklere sahip olan bu T V, keyifli bir izleme deneyimi sunuyor. Ürünün artı özellikleri, uygun fiyatlı olması, Google T V işletim sistemine sahip olması, geniş uygulama yelpazesi, kolay kurulumu, Chromecast desteği gibi özellikleri sayabiliriz. Ancak üründe dört K olmadığını belirtmek isterim. Ekran çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksendir. Dahili uydu alıcısı bulunmaktadır. Wi-Fi özelliğine sahip olan bu T V ile, Prime Video, YouTube, Netflix gibi uygulamaları rahatlıkla izleyebilirsiniz. iki by sıfır virgül altı watt ses çıkışı, herkes için çok cazip olmasa da, bu T V için yeterli miktarda. Yine de bu tarz bir ses çıkışı, bazı kullanıcılar için yeterli gelmeyebilir. T C L kırk üç L beş A, Full H D çözünürlük ve Google T V işletim sistemi ile keyifli bir izleme deneyimi sunan uygun fiyatlı bir T V. dört K ve H D R gibi üst düzey görüntüleme teknolojileri olmasa da, günlük kullanım için yeterli görüntü kalitesine sahip. Google T V sayesinde geniş bir uygulama yelpazesine erişebilir, sesli arama ile kolayca içerik bulabilir ve Chromecast ile akıllı cihazlarınızdan içerikleri T V'nize aktarabilirsiniz.